Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte buz kırma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu yanımdaki kardeşim Çınar Efe. Ben de biliyorsunuz ki Emir Hamza. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Başla Çınar. Şimdi ben vurayım arkadaşlar. Çınar bu oyunda çok iyi çünkü bu oyun Çınar'ın. Baksanıza arkadaşlar, ben çok kötüyüm bu oyunda.
Ben yenerim seni yani, yeneceğim.
Bakalım. Yani belki ben seni yenerim.
Yeneceğim ben seni.
Hadi Çınar. Evet arkadaşlar, vuruyoruz. Düşmedi. Hadi.
Düşmedi mi arkadaşlar?
Düşmedi. Ve
İnşallah havada durur, amin.
Ve sen onu yap. Ve ben kazandım arkadaşlar. Tebrik.